En çok önemsediğimiz dezavantajlı gruplar için bir aradayız. Bu şehrin yetimleri, öksüzleri, annesi babası ayrılmış, parçalanmış aile çocukları, fakir, yoksul, gariban, gureba çocuklar için buradayız. En çok dokunmak istediğimiz, en çok yanında olmak istediğimiz, en çok yüreklerine girmek istediğimiz, yalnız kalmasını istemediğimiz bu grupların Milli Eğitim ailesi olarak yanında olmak istedik. Önder Başkanımız bu konuda bizlere destek olabileceklerini ifade ettiler. Bizler de ilimizdeki daha önce sekizinci sınıflara e, sınava hazırlanan öğrencilerimize kaynak desteğinde Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, yardımda bulunmuştuk. Bugün de sesimizi Önder duydu ve e, Deniz Feneri ile beraber bu şehrin çocuklarına dokunmak istediklerini bize belirttiler.